Merhabalar arkadaşlar, bugün konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Dediğimiz gibi amacımız ders anlatım ve soru anlatımında sadelik ve kolaylık sağlamak. İlk başta bunu söyleyelim ve atom modellerine geçelim. Şimdi atom modelleri gözüktüğü gibi en önemli olanlar şunlar. Demokritus, Dalton, Thomson yıllar yazıyor. Rutherford, Bohr, bir de modern atom teorisi. Şimdi buradan bakacak olursak Dalton zaten dolu bir küre olduğu gözüküyor. Burada Cedric'in dediği gibi üzümlü kek modeli Thomson.
Benim üzümlü kekim.
Belki oradan aklınıza gelir. Rutherford şurada gözüktüğü gibi. Yani tam bir anlam verememiş Rutherford ama onu zaten birazdan açıklayacağız. Bohr soru çözümlerinde kullandığımız 2-8 tarzında giden. Bir de modern atom teorisi var. Şimdi burada Dalton'ın söylediği özelliklere bakacak olursak içi dolu küre. Şurada gördüğümüz gibi içi dolu küre. En küçük yapı taşı olarak nitelendirmiş bir maddede doğru. Parçalanamaz. Her elementin atomu farklı. Sabit ve katlı oranları ifade ederek, yani şunu ifade etmiş. Demiş ki her bir elementin hani bir oranı vardır. İşte doğada bulunma hali vardır. Sabit ve katlı oranlar kanunu ile ifade etmiş bunu. Her elementin atomu farklı. Belirli doğrular, belirli yanlışlar çıkıyor. Zaten ÖSYM genelde şu şekilde soruyor. Dalton atom modelinin özellikleri nelerdir tarzında. Genelde o şekilde soruyor ama Dalton ve Thomson dışında yani bence genellikle Rutherford ve Bohr'dan geliyor sorular. Şimdi Thomson'da ise Thomson'da şunu bilebilirsiniz. Üzümlü kek modeli. Elektronların toplam yükü pozitiftir diyor. Yani nötr de olabilir normalde. Burada bir eksik bilgi var kendisinin hani tamamlayamadığı. Elektronlar pozitif yük ile homojen dağılır demiş mesela. Artı ve eksi iyonlar. Artı ve eksiyi hani tutturmuş. Bir de nötrler de var. Deney yaparak alfa parçacıkları levhaya yolladı Rutherford. O deneyi biliyorsunuz, altın levha deneyini açıklamış. Altın levha deneyinde alfa parçacıklarını yolluyor. Sonra geri seken parçacıklara anlam veremiyor. Yani geri seken bir parçacıklar var ama onlar neler anlam veremiyor. Ve genellikle şu şekli düşünün böyle. Ortasını pozitif, yani çekirdeğin pozitif olduğunu düşünüyor Rutherford. Ama çekirdek pozitif diye bir şey yok tabii ki. Çekirdeğin pozitif olduğunu düşünüyor. Çekirdek ve elektronların büyük, yani çok küçük olduğu için büyük bir kısmı boşluk diyor atomun. Bunu da bu şekilde ifade etmiş.
Bohr soru çözümlerinde kullanılan, sadece şu şekilde aklınıza kalsa yeterli. K, L, M, N diye sıralama gidiyor. 1, 2, 3, 4. Enerji sıralaması da K küçük L, L küçük M, M küçük N şeklinde gidiyor. Ve sorularda kullandığımız zaten en bilindiği, buna sonrasında değineceğiz. Ama asıl önemli olan Rutherford, Thomson. Bunlardan belki soru gelebilir ama genelde Rutherford, Bohr. Bohr zaten daha dediğim gibi daha sonrasında tekrar değineceğiz ama şu şekilde aklınızda tutarsanız sonrasında şey yaparsınız. Yani en gelişmiş olanı, modern atom teorisine yakın olanı bu oluyor. Thomson zaten üzümlü kek modeli, başka pek bilindik bir şey yok. Bu da içi dolu küre. En bilindik şeyler bunlar. Soru çözümünde de göreceğiz. Şöyle şekilleri de tekrardan gösterelim. Şöyle alt altayken şöyle. Dalton içi dolu, üzümlü kek. Burada ortada bir çekirdek, etrafında dağınık dizilmiş şeyler. Burada bizim her zaman kullandığımız ama burada Rutherford'da şu ortadakinin artı olduğunu düşünüyor mesela. Bu tarz şeyler soru üzerinde çıkar. Soru üzerinde de göreceğiz. İki sayfada konuyu en kısa şekilde açıklayıp soru kazanma hedefliyoruz. 2-3 sayfa üzerinden. Ders anlatımı ve soru anlatımı sadelik ve kolaylıktan ibaret olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.